Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün yeni etkinliğimiz olan e, Freeze Buzz muydu neydi çok hatırlamıyorum. Şimdi etkinlik karşımıza çıksın da konuşabilelim. Pre-sezon, sezon öncesi buz etkinliğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Umarım güzel bir etkinlik olur ve biz de bu etkinlikten faydalanabiliriz. Bu etkinliğin içeriklerini sizlerle birlikte kontrol edeceğiz. Sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle bu videoya bir like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. FIFA Mobile yirmi iki çıktığında çok güzel şeyler paylaşacağım ama emin olabilirsiniz. Yılbaşı takviminde bize bugün galiba coins verdi. Çok hatırlamıyorum. Ee, etkinlikle ilgili detayları hep birlikte konuşacağız. Düşüncelerinizi bekliyorum. Herkes lütfen ama lütfen e, katkı sunsun. Aura biletten başlayalım. E, neler yapabiliriz, neler yapmayız diye. Şimdi ben bir kumbara biriktireceğim. O kumbaramı arkadaşlar her gün ve her gün güzel şekilde şeyler yapacağım. Siz söyleyin abi. Köy puanı mı? Ha, güzel güzel abi. E, FIFA Points almak için sezon başında hani indirime falan giriyor ya. Ondan bir şeyler yapacağım abi. Önümüzdeki sezon Ayaz Game T R iki kanalını mükem-, mükemmel bir şekilde e, göreceğinizden emin olabilirsiniz. Şimdi tek tek bakacağız abi. Ana kısımda etkinlikler var. Ana kısımdaki etkinliklere bir göz bakalım. Oy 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 oy. Kış ortası eşleşmeleri. S N T Drogba. Ben sana ölürüm Drogba. Drogba var abi. Burada etkinlikler var. Burada oyna diyerek başlayalım. Kukla yarışından kolay olduğu için hemen tamamlamak istiyorum. Ondan sonra e, şurayı tamamladıktan sonra arkadaşlar tekrardan şeye bas, e, ba-, bakacağız, yani etkinliğe bakacağız. Sadece buradan sonraki e, açılan işte e, oynayabileceğimiz şeylerin ne olduğunu çok merak ediyorum. Drogba nedir ya abi, ben bayılıyorum bu arada Drogba'ya. Gerçekten çok seviyorum. E, bana göre tarihin gelmiş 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 geçmiş en iyi e, forvetlerinden bir tanesi. Gerçekten çok kaliteliydi. E, Didier Drogba ve çok e, iyi bir adamdı en azından. Adam derken hem futbol hayatında hem de e, diğer dışarıdaki yaptığı iyiliklerden ötürü Didier Drogba'yı da öyle olduğunu biliyoruz. Şimdi burayı okey dedik. Devam et diyelim abicik. Devam et diyelim. Burada neler var neler yok bir bakalım. Köy puanımız var. Buradan etkinlikler açılıyor arkadaşlar. Bunların hepsini tamamladıktan sonra burada kış ortası eşleşmeleri açılıyor. Bunları geçmek çok da zor değil. Kaç güne kadar var? yüz beş güne kadar var. Bunların hepsini tamamlayacağız. Kalan süre için beş günümüz var. Oo, önce ve şimdi puanları var. E bizim bunları almamız lazım. Kış köyü gündüze gidelim. Burada ise neler var arkadaşlar? Başlat dedikten sonra çok merak ediyorum. Nereden başlayacağız? Acayip acayip oyuncular var. <laughs> Mbappe'ye bakar mısın çocuk? Mbappe'ye bakar, üç yüz de bunu alabiliyormuşuz. Şimdi ve sonra puanlarımız varmış. Gayet güzel. Burası da güzel. Burayı da beğendim. Etkinlik fena gitmiyor gibi. Sağ bekte Trippier var. yüz on üç. E, Hakim Ziyech'ler vesaire vesaireler. Etkinliği tamamlayabildiğim kadar güzel şekilde tamamlayacağım. Ee, Kış köyü gece etkinliğine bakalım. Bu da ha, bir gündüz etkinliği var. Bir gece etkinliği var. Galiba arkadaşlar birinden ilerliyoruz. İstediğimiz yerden mi ilerliyoruz bilmiyorum ama şurada ne veriyor mesela? Barella'ya gitmek için abi baya baya yol gerekiyormuş.
Balık tutma deliğine gidelim. Burada hangi oyuncular göze çarpıyor? Müller var. Hummels var. Ruben Neves var. Ee, balık tutma deliğine gidelim. Burada neler var? Bunlara da çok kısa bir şekilde bakalım. Bakalım abicim. Burada üç tane enerji mi? Bu ne tam olarak? Ona alınan donmuş yemler var. Bu takasta kullanabiliyormuşuz. Sonra oradan da buraya doğru ilerliyoruz, ilerliyoruz ve şimdi ve sonra puanları alabiliyormuşuz. Şimdi burada enerjimiz mi var? Aa, bir saniye. Yemeği korumak için en iyisi hurdalara dikkat et. Sabretmek kolay olmasa bu tatlı av gelecek. Çok ilginç. Hurda bileti de verebiliyor. E bu tam olarak neye yarıyor? Bize beceri verdi buradan. Kullandık mı? Kullandık. Ee, donmuş yemler ne oluyor tam olarak? Ha, donmuş yem olduğu zaman hurda biletlerini takas et diyor. Buz balığı. Abi bir şey değil mi? Çok ilginç. Harbi diyorum. Çok çok ilginç. Bakacağız. Ee, kar topu yığınına bakalım. Dolu dolu bir etkinlikmiş gibi duruyor. En azından ben öyle görüyorum. Burada da galiba günlük ödüllerden veriyor. Bunu çok bilmiyorum abi. Buradan ilerliyoruz. Evet, bildiğimiz günlük etkinliklerden gidiyoruz ve güzel bir şekilde de ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi ve sonra etkinliğine bakalım. Şimdi ve sonra da neler varmış? Gareth Bale ee, gayet güzelmiş bu arada. Görevle başlıyor. Ondan sonra bu görevleri yapmamız gerekiyor. Bakalım ilk görev nasılmış? Biraz e, açıkçası dikkatimi çekmedi değil. yüz dört iken minimum oyuncu. Oy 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 oy. Olsen'le başlasak. Abi bir şey diyeyim mi? Çok zor. Davis, işte Andersen. Şuradan S N T'lerde var mı? Galiba Paulsen'in var benim. Tiron Deeney'de var. Şöyle bir şeyler yapacağız da abi bir şey diyeyim mi? Acayip zor. Ama şöyle bir şansımız da var. Diğer etkinlikten baya baya uygun oyuncular alabileceğiz gibi duruyor. Lazaro da var. Ama etkinlik zor söyleyeyim. Burayı temizlediğim abi. Burayı sonradan bakarız. Galiba bunların hepsini de yapmamız gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ve son olarak neler var neler var. Şuraya bir bakalım abi. Burada etkinlikler için bir şeylerin muhakkak olacağını en azından ben e, düşünüyor gibi hissediyorum. üç sezon öncesi. Tamam, onu oynayalım abi. Buradan çünkü bizim puan almamız lazım. Aura bileti skoru var. İlk oradan kartopu etkinliğinden bir şeyler alalım. Şimdi gelelim ana kısma. Ana kısımda tamamlayabildiğimiz kadar çok hızlı bir şekilde tamamlamak istiyorum. Didi Drogba'yı da çok istediğimi de ayrıca belirtmek isterim. Pas üçgeniyle başlayacağız. beş enerji veriyor. Hemen bunu hızlı bir şekilde halledelim canlar. Ay telefon düşüyordu. Sakin Gökhan, sakin. Hayda, bir şey diyeyim mi size? Neden böyle oluyor bilmiyorum.
Ya benlik bir şey değil arkadaşlar. Ee, telefonun ekranında problem oldu. Şimdi bu etkinliği hemen kolay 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 ne demek ya? Kolay şekilde tamamlayıp abi şuradan şey almamız lazım. Aura bileti skoru alalım ki oradan kar topunu alalım. Oradan da kar top puanlarımızı güzel bir şekilde harcayalım. Ee, ya merak etmedi, ya merak ettiğim çok şey var dediğim gibi sizlerin bunu eklemesi lazım. Sezon öncesi etkinliğinde tam olarak hiçbir şey kaçırmak istemiyorum bu arada. Bazı etkinlikleri ee, kaçırıyorum ama bu etkinliği hiçbir şekilde kaçırmamam gerektiğini net bir şekilde ifade edeyim. Çünkü bu etkinliği ben açıkçası çok da çok önemsiyorum. <laughs> Çarpmadı bile ya. Kolay bir daha bak, bu kolay olan. Burada net bin beş yüz alırız. Çok şom ağızlı mıyım, bana mı öyle geliyor? Yıkılmıyor ya. Sen yıkılmayan bir şey misin abi? Gel de şimdi yıkılma. Ya şaka gibi geçemedim. Allah'ım çıldıracağım, geçemedim. Şaka gibi. Bu geçilmeyecek bir şey değil bu arada da. Çok ilginç şekilde geçemedik. Ya Allah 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 Allah. Ya o kadar basit bir şeyi o kadar bize dolandır dolandırtırıyor ki. Çok ilginç. Harbi diyorum, çok ilginç. Aura biletini aldık. Kış enerji puanımızı geri aldık. Gayet güzel. Puanlarımızı toplayalım abi. Şuradan ne var? Yıldız becerisi oyunu var. Kolaydan zora doğru mu gidiyor bu? Şut poligon hedefleri. Bu kolay olan galiba. Bunun kolaylığını zorluğunu acaba biz mi seçiyoruz? Çok merak ediyorum. Evet, kolay olan varsa hemen bunu hızlı bir şekilde geçelim abi. Çok da canımızı sıkmadan mis gibi. Buralar bence zor değil zaten. Bilmiyorum ama çok zormuş gibi de durmuyor. Dörtleri beşleri vurmam da çok bir şey ifade etmiyor. Her türlü zaten istediğimiz sonucu elde edebileceğiz ki bu da bizi e, en azından etkinliği oynarken zorlaştırmıyor. Biraz dürüst olmak gerekirse. Tamam, sekiz bin beş yüzü tamamladık. Bu da bizim son vuruşumuz olsun. dokuz bin beş yüz, on bin puan. on bin yedi yüz. Ha, on iki bin altı yüz süreyle beraber yirmi altı saniyede. Çok uzun süreymiş. Köy puanlarını buradan istediğimiz kadar toplayabiliyoruz zaten ya. Yıldızlar neye yarıyor? Yıldızları kullanmam bir mantığı yok gibi. Gelelim abi. Aura skor puanlarımızı alalım. altı yıldız kazandığı zaman galiba gene aura bileti skoru mu veriyor? Gene aura bileti skoru veriyor. Ya çok mu önemli bilmiyorum ama bakacağız. Burada alabildiğimizi alalım. Ki aura bileti önemli. Kış puanı alacağız zaten beş yüz. Gayet güzel. Oo, donmuş yemler var. Çok iyi. beş yüz puan aldık.
Kaç puan alabiliyoruz? Bayağı puan da veriyor bu arada. En son sağ bek Wan Bissaka'yı veriyor. Pre-season freeze. Oraya tekrardan gittik. Köy puanı kısmına gidelim. Ee, acaba kış köyü gündüz mü oynasak, kış köyü gece mi oynasak? Çok da karar veremedim açıkçası. Buradan Mbappe var yüz on altı. Sağ kanatta Rafa Silva var. Altlara baktığımız zaman ise e, Trippier var. E, Ziyech var. Ki Ziyech sağ kanatta oynatabileceğim oyunculardan bir tanesi. Sol kanatta kim var ya? S L K görmüştüm sanki bir tane ama çok da emin değilim açıkçası. Nereden gidildiği çok önemli mi? Barella, Eder Militao, kalede Gomis, Plea var. on beşlik. Ooo, Rashford S T'de Stones. Hmm, acayip bir şeye benziyor. üç yüz, üç yüz yirmi beş, dokuz yüz küsuratlı bir şey ediyor. Hadi bakalım. Şurayı da oynayalım. Abi güzel bir şeye benziyor. Bu arada mağazayı hiç incelemedim. Mağazayı da çok kısa bir şekilde inceleyelim. Mağazada ne var ne yok. Böyle hani alabileceğimiz bir şey varsa onları da alalım. Bu arada ligde iki yüz yirmi sekize bayağı iyiyiz ya. Ligde fena değiliz. Ee, dört elli dokuza Haaland gelir mi ki? dört elli dokuza Haaland gelir mi ki?